Merhaba arkadaşlar. Şimdi üçüncü online denemenin çözümlerini beraber yapmaya çalışalım. Şimdi birinci soruda ne diyor? Şu verilen ifadeler bu ne? bir tam. Şurası ne? ikiye bölmüş. Birini almış. Yani bir bölü iki ifadesine eşit. Şuna üçe bölmüş arkadaşlar parçayı. Bir parçasını almış. bir bölü üç. Burada ise üçe bölmüş, ikisini almış. üç bölü iki. Şey iki bölü üç. Şimdi geldik bu ifadenin sonucu nedir diye soruyor. Bu neydi arkadaşlar? bir tam. Şurası ne? altı çarpı bir bölü iki değil mi? Yani bu altıyı ne? ikiye bölmüş. O zaman üç, üç. Şimdi yazıyorum. Birincisi bir. İkincisi bir tanesini aldığı için üç. Sonra geliyorum. dokuzu ne yapmış? üçe bölmüş. O zaman her bir parçaya üç, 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 üç düşecek. Buradan da bir tanesini almış üç. on ikiyi üçe bölmüş. O zaman her biri arkadaşlar nedir? dörttür. İki tanesini almış. O zaman ne? sekiz. Bu toplama bakıyorum. on beş tama eşittir. Bu şekilde ifade edelim. Gelelim ikinci soruya. Bir rasyonel sayı sorusu. Şimdi üslü sayılarla beraber sorulmuş bir ifade. Şimdi ne? sıfır virgül beş üzeri üç. Şunları bir yazalım arkadaşlar. Bak aynı ifadeler var. sıfır virgül beş üzeri üç bölü şurası da sıfır virgül bir üzeri iki. Şunu ters çevirip çarparım arkadaşlar. Şunu da ters çevirirsek sıfır virgül beş üzeri eksi üç bölü şurası da sıfır virgül sekiz üzeri eksi üç arkadaşlar. Şimdi burası ne? Eksi iki idi. Pardon. Zaten. Şuraya eksi iki. Şimdi gelelim. Ne? Yukarıda tabanlar aynı. sıfır virgül beş sıfır virgül beş. O zaman üstleri topluyorum. Üstleri toplarsam yukarısı ne olacak? sıfır virgül beş üzeri sıfır. Artı üç eksi üçün toplamı sıfır. Bölü alt tarafa geliyorum. Şimdi şu ifadeyi şöyle bir yazalım. O zaman bunu şuraya yazalım. Burası üzeri sıfır ne oldu? bir. Bölü. Alt tarafta ne var arkadaşlar? sıfır virgül bir. sıfır virgül birin karesi. sıfır virgül bir. Bunun karesi çarpı üzeri eksi iki olduğu için bunu da ters çevirelim. bir bölü sıfır virgül sekizin bu adam karesi oldu. Değil mi? Ters çevirdik. Eksi iki değil. O zaman bir bölü. Şurası her ikisi de aynı olduğu için, aynı kuvvet olduğu için biri sıfır virgül iki, şey sıfır virgül bir yukarıda üst taraf, alt tarafta da sıfır virgül sekiz. Bu şekilde bunun karesi şeklinde yazabilirim. Geldim hala devam ediyorum. bir bölü. Burada da arkadaşlar ne yapabiliriz? Ya şu ondalıklı sayı yazacağız veya virgül kaydıralım. Bak bir virgül bir virgül. O zaman bir bölü sekiz oldu. bir bölü sekizin karesi ne? bir bölü altmış dört. E altmış dördü de ters çevirdiniz. bir bölü altmış dördü de ters çevirdik. altmış dört oldu arkadaşlar. Bu şekilde ifade edelim. Gelelim arkadaşlar üçüncü soruya. Üçüncü soruda da diyor ki sayı doğrularından hangileri hata yapılmıştır? Şimdi hangisi yanlıştır diyor. Ne yapmamız lazım? Bunları her birini şu köklerden de kurtulmak için hepsinin karesini alalım. beşin karesi ne arkadaşlar? yirmi beş. üç kök üçün karesi. üçün karesi dokuz. Kök üçün karesi üç. dokuz kere üç ne olacak? yirmi yedi. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik bunun da karesini almaya arkadaşlar. Şunun bir karesini alalım. Ee, on altının karesi neydi? iki yüz elli altı. üçün karesi neydi? dokuz.
Şimdi bu adam bundan büyük mü değil mi ona bakalım. Sadece şuna baksak yeterli olur. dokuz kere yirmi yedi ne olur? dokuz kere yirmi yedi. Şimdi ne olacak? yüz seksen. E, elli altı, altmış üç tane e, iki yüz kırk üç. E bu adam her türlü bundan büyük. Demek ki bu adam yani her türlü yirmi yediden büyük bir sayı. Dolayısıyla ne olacak? Doğru olacak. Şimdi geldim bunun karesini alıyorum arkadaşlar. Şunun karesini aldım, ne oldu? kırk dokuz bölü dört. Bunun karesini aldık, ne oldu? Kök on üçün karesi on üç oldu. Şunun karesini alırsak, şunun da karesini alalım. Şurası on beşin karesi iki yüz yirmi beş bölü on altı oldu. Şimdi bunu kıyaslıyorum. kırk dokuz bölü dört. Kaç defa var bunun içinde? Arkadaşlar on iki defa var. E bu adam on iki küsurat. Bu on üç. Burası doğru. Şu anda sıkıntı yok. Şimdi geldim bu bundan büyük mü diye. on üç ile de on altıyı çarpsam ne olur? yüz altmış, otuz daha yüz doksan, on sekiz, iki yüz sekiz. iki yüz sekiz olduğu için bu adam da her türlü on üçten büyük bir sayıdır. Dolayısıyla bu da sağlar. O zaman bu ifade de doğru. Son olarak geliyorum üçüncüsüne bakıyorum. Şimdi şunun karesini aldığımız zaman ne olacak burası? yirmi beş bölü dört. Şunun karesini aldığım zaman da kökten kurtulacak. yirmi üç bölü dört. Hangisi daha büyük? yirmi beş bölü dört daha büyük. Dolayısıyla bu yanlış olur. Küçükten büyüğe gitmesi gerekiyor. O zaman üç yanlış, hata yapılmış. Geliyoruz arkadaşlar dördüncü soruya. Şimdi beraber dördüncü soruya bakalım. Şu ifadeleri düzenleyelim. Yani hepsi ne oluyor aslında? ikinin kuvvetleri şeklinde yazıyor. dört ve sekiz tabanlar olduğu için dört iki üzeri iki idi. O zaman iki üzeri iki üzeri x ne oldu? iki üzeri iki x çarptık. Bölü sekiz iki üzeri üçtü. O zaman burası iki üzeri üç y oldu. Eşittir. dört iki üzeri iki idi. sekize çarptık. iki üzeri on altı oldu arkadaşlar. Şimdi geldik burayı toparlamaya çalışıyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım. iki üzeri iki x eşittir iki üzeri üç y çarpı iki üzeri on altı oldu arkadaşlar. Tabanlar eşitse üstleri toplayabiliyordum. O zaman iki x iki üzeri iki x eşittir iki üzeri üç y artı on altı. E bu sefer ne? Yine tabanlar eşitse üstler birbirine eşitleyebiliyordum. O zaman geliyorum üst iki üzeri şey iki x. Diğer üst ne? üç y artı on altıya eşit arkadaşlar. O zaman bu ifadeler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Şimdi geliyorum değer veriyorum. Ne diyor? En küçük değeri nedir? Küçük olabilmesi için küçük sayıları kullanmam lazım. Şartım da ne? Pozitif. O zaman en küçük bir. bir kere üç, üç. on altıda on dokuz. ikiye bölünmez. Salla. Geldim iki verirsek e, şurası üç kere iki altı. on altı daha toplam bu ifadenin komple toplamı ne olacak arkadaşlar? Y yerine iki verirsek yirmi iki. yirmi iki olabilmesi için de x'in ne olması lazım? on bir. X on bir iken y iki. Toplam ne olacak arkadaşlar? üçe eşit olacak. Bu şekilde ifade ettik.
Geldik bir diğerine. Diyor ki bunlar birer ne? Sayma sayısıdır. Sayma sayıları kaçtan başlıyordu arkadaşlar? Birden başlıyordu değil mi? Şimdi çarpımı en az kaçtır? Bir çarpımın küçük olabilmesi için küçük sayıları kullanmam lazım. O zaman küçük sayıları bakacağım ama burada ortak olan var. Ben bu ortağı büyük seçersem bunlar iki kişi oldukları için küçük olacaklar ki çarpım daha küçük olacak. O zaman bunu en büyük B'yi yani B ortak olan B. B'yi en küçük ne seçebilirim? yedi sayma sayısı dediği için. Bu A, A dediğimde bir olacak ki toplam sekiz olsun. B'ye yedi dediğim zaman on olması için C ne olacak? üç. O zaman A yerine bir, B yerine yedi, C yerine üç. Bunların çarpımı da arkadaşlar ne oldu? yirmi bire eşit oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. altıncı soruya geldik. Burada da diyor ki rakamları sıfırdan farklı. A sayısı üç basamaklı, B sayısı iki basamaklı birer sayıdır. A sayısının yüzde B'si demek bunu gel B bölü yüzde çarp değil mi? Eşitmiş yüze. yüz olduğuna göre B sayısının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yine yapıyorum. Düzenlemeye çalışıyorum. A çarpı B eşittir yüz çarpı yüz değil mi? yüz çarpı yüz. Şimdi şundan sonra da diyorum ki A ile B'nin çarpımı arkadaşlar. A ile B'nin çarpımı. Şunları bir çarpanlara biraz ayıralım. yüz dediğim dört çarpı yirmi beş. Diğer yüz dediğim yine dört çarpı yirmi beştir. Bu şekilde ifade edelim. Şimdi şart neydi? Sıfırdan farklı, biri üç, diğeri iki basamaklı sayı. O zaman ona göre düzenlemeye çalışıyorum. Sıfırdan da farklı olacak. Nasıl olabilir? dört ile yirmi beşleri birleştirirseniz sıfır olur. Kesinlikle dörtler yirmi beşlerle birleşmeyecek. beşlerle birleşmeyecek. O zaman gelin arkadaşlar yirmi beş ile yirmi beşi birleştirin. yirmi beş ile yirmi beşin çarpımı ne? altı yüz yirmi beş. Geriye kalan dört ile dört. O zaman bu dört ile dördün çarpımı kaldı. O da ne? on altı. Demek ki bu ifade altı yüz yirmi beş çarpı on altı olacak. Bu ifade altı yüz yirmi beş çarpı on altıya eşit olacak. Şunu bir düzelteyim. Şunu sileyim. Burada bir çarpma işlemi var. O zaman arkadaşlar bu üç basamaklı olan A'ya eşit. Bu da iki basamaklı olan B'ye eşit. B neymiş arkadaşlar? B dediğimiz on altı. E, rakamlarını topla diyor. Biri bir, diğeri altı. Toplam ne geldi arkadaşlar? yedi geldi. Bu şekilde ifade edeyim. Şimdi arkadaşlar yedinci soruya beraber bakalım. yedinci soruda ne diyor? beş doğal sayının toplamı A'dır. Tamam. Toplam A. üçüne ikişer eklenirse bak. üç tane sayı var. İkişer ikişer ekledim. üç kere iki toplam altı artmayacak mı? Diğer ikisinden dörder çıkartılırsa o zaman iki tane sayı var. dört çıkartıyorum. Dolayısıyla azalacak. dört kere iki sekiz. E bu toplam ne oldu? Eksi iki. Yani toplam A idi. O zaman eksi iki azaldı. A eksi iki oldu toplam. Şimdi geldik sekizinci soruya arkadaşlar. A sıfırdan küçük. Yani negatif bir sayı. B eksi birden büyük. Eksi birden büyükse yani en kötü sayı doğrusu üzerinde mesela gösterin.
Eksi bir. Şurada bir nokta olsun. Bak burası eksi bir olsun. Şurası sıfır olsun. Burası bir olsun. O zaman B dediğim burada da olabilir negatif bir sayı. Burada da olabilir pozitif bir sayı. İkisi de olabilir. Tamam. Şimdi A eksi B de eksi olabilir. Eksi ile eksinin çarpımı ne olacak? Artı. Yani sıfırdan büyük. Bu her zaman doğru değil. Şimdi A kare kesinlikle ve kesinlikle istediği sayı olsun zaten pozitiftir. Artı. B eksi de olabilir. Artıyı eksiye böldük. Eksi sıfırdan küçük olur. Büyük olmaz. Şimdi geldik buraya. Mutlak olduğu için mutlak değer bir ifade ne olursa olsun dışarıya nasıl? Pozitif olarak çıkacak. Mutlak değer bir ifade ne olursa olsun dışarıya ne olacak? Pozitif. Pozitifle pozitifin toplamı ne? Sıfırdan büyük. Doğru mu? Doğru. O zaman cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu soruya gidelim. dokuzuncu soru da buradaymış. Şimdi diyor ki faktöriyel. Ne yapıyorduk bu faktöriyellerde arkadaşlar? Küçüğüne göre düzenliyorduk. Yukarıda n artı bir faktöriyel, n eksi bir faktöriyel var. Küçük olan hangisi? N eksi bir. O zaman n artı biri n artı bir çarpı n çarpı n eksi bir faktöriyel diye açıyorum. Daha sonra üst tarafta arkadaşlar geliyorum. Ortak olan n eksi bir faktöriyel parantezini alıyorum. N eksi bir faktöriyel parantezini alıyorum. N eksi biri alırsam birincisine ne gelecek? Renkli kalem yazayım. Birincisine ne gelecek? N artı bir çarpı n. İkincisine ne gelecek? Kendisi değil bak şuradan. Ne gelecek? Eksi bir. O zaman demek bu ifade böyle oldu. Bölü arkadaşlar. Geldik alt tarafta. N kare artı n eksi bir. Şimdi şuraya baktığımız zaman arkadaşlar şuraya dikkat ettiğimiz zaman bak. N ile n'i çarpın n kare. N ile biri çarpın n. N kare artı n eksi bir. E bununla bu zaten aynı değil mi? O zaman bu adamlar gitti. Sadeleşti. Ne kaldı bize? N eksi bir faktöriyel eşitmiş. Bu işlemin sonucu yüz yirmi. yüz yirmi de kime eşit arkadaşlar? beş faktöriyel değil mi? O zaman bunlar faktöriyel olduğu için içerisindeki sayılar eşit olmak zorunda. N eksi bir beşe, eksi biri karşıya attım. N de kime arkadaşlar? altıya eşit oldu. Bu şekilde ifade ettim. Şimdi geldik arkadaşlar onuncu soruya. Bir kesirin payından altı çıkarmak bir üst hamle. Paydasından beş çıkartmak bir alt hamle. Paydan hep altı çıkartıyor. Paydadan hep beş çıkartıyor. beş hamleli bir işlem. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş hamleli bir işlemmiş. Tamam. Şimdi daha sonra diyor ki buna göre toplamda en az kaç hamlede toplamda en az kaç hamleden sonra beş bölü altı kesri tekrar kendi değerine, he, kendisine eşit olacak. O zaman beş bölü altı yukarıdan ne yapıyordu? Sürekli altı çıkartıyordu değil mi? Kaç defa altı çıkartacağım bilmiyorum. altı çarpı k diyeyim.
Bölü. Aşağıdan da beş çıkartıyordu. O zaman burası da beş çarpı M diyeyim. Bu kadar da M çıkarttım. Bu adam tekrar kendisine yani beş bölü altıya eşit olacakmış. Yapmam gereken şey içler dışlar çarpımı. İçler dışlar çarpımı yaparsak altı kere beş ne olacak? otuz. Eksi otuz altı K eşittir. Şurası otuz eksi yirmi beş K. Bu şekilde ifade ettik. Şu otuzlar ne oldu? Gitti. Yalan. Eksiler de sadeleştir. O zaman otuz altı K eşittir yirmi beş. Nerede kaldı? yirmi beş M'ydi değil mi arkadaşlar burası? Şurası yirmi beş M. O zaman bu yirmi beş M eşit oldu. Şimdi geldik buraya. Diyor ki ne? Bu ifade en az kaç hamlede olur değil mi? En az olması için daha küçük sayı. Yani direkt bunlar aralarında asal olduğu için diyorum ki K nedir? yirmi beştir. M nedir? otuz altıdır. Dolayısıyla yirmi beş artı otuz altı en küçük en az yapılacak toplam hamle sayısı. Bu toplamda ne olacak? altmış bire eşit olacak arkadaşlar. Geldik on birinci soruya. on birinci soruda diyor ki bir A doğal sayısının asal bölenlerinin toplamı, yani asallarının toplamı on beş A sayısının asal bölenlerinin toplamından on beş eksik. Bak on beş çarpı A sayısının işte beş eksik. on beş çarpı A dediği üç çarpı beş çarpı A değil mi? Şimdi bunun asallarının toplamından beş eksiktir demek ne demek? Aslında burada dediği şey şu değil mi? Demek istediği şey. Burada on beşin içindeki asallar üç ve beş değil mi? Demek ki üç ile alakalı bir şey söylemediği için A'nın içerisinde zaten üç vardı. Onda bir değişiklik olmadı. beş eksik olduğu için beş yoktu. Ki beş fazladan geri gelmiş oldu. Şimdi geliyorum on dört A sayısının asal bölenlerin toplamı iki eksiktir. O zaman on dört A dediği iki çarpı yedi çarpı A. Bu kendisinden iki eksik olduğuna göre, kendisi yani A'dan iki eksik olduğuna göre, dolayısıyla buradaki asallar iki ve yedidir. iki eksik olmasının sebebi aslında A'da iki yoktu. Bununla alakalı bir şey söylememiş. O zaman demek ki bu vardı, bu mevcuttu. Dolayısıyla A'nın alabileceği en küçük değerin rakamların toplamı. E o zaman A en küçük bak ne? Yukarıda üç. Diğerinde de yedi. beş olamaz çünkü. O zaman üç ile yedinin çarpımı ne oldu? yirmi bir. Bunun rakamlarının toplamını istiyor. iki ile birin toplamı arkadaşlar. O da kime? üçe eşittir. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi arkadaşlar on ikinci soruya gelelim. Şurada P ile Q'nun çarpımı üç R artı üç parantezinde R artı üçe eşit. Bu ifadenin sonucu nedir? İlk önce şunu bir düzenleyelim. Şu neye eşit? Birincisini aynen yazalım. Burada birincisi dediğimiz kim arkadaşlar? R bölü P değil mi? İkincisi dediğim Q. Q'yu ters çevirip çarpıyorum. bir bölü Q oldu. O zaman çarparsak burası R bölü P çarpı Q oldu. Yazalım. Bunları beraber yazalım. Birincisi R bölü P Q.
İkincisi üç bölü P Q. İkisinin de paydası aynı olduğu için o zaman R artı üç bölü P Q oldu. Şimdi adam yukarıda bir eşitlik vermişti. Bu P Q gördüğün yere ne yazabilirsin diyordu. P Q gördüğün yere üç parantezinde R artı Q. O zaman ben de bu P Q yerine üç parantezinde R artı üç yazdım. R artı üç. O zaman daha sonra da bunlar çarpım durumunda olduğu için sadeleşebilir dedim. Yukarıda bir, aşağıda üç kaldı. O zaman bir bölü üç eşit oldu arkadaşlar. Şimdi geldik on üçüncü soruya arkadaşlar. on üçüncü soruda bir mutlak değer sorusu. Şimdi bunlar verilmiş. Bu mutlak da sıfıra eşittir. Bak ilk önce buradan gidersek arkadaşlar. Bu mutlağın sıfıra eşit olması demek. Mutlak A karşı tarafa mutlak B'ye mi eşit? Her iki tarafta birer ney mutlak? Her iki taraf mutlaksa arkadaşlar burada iki farklı durum var. Ne bu iki farklı durum? Ya birisi diğerine eşittir. A eşittir B. Veya biri diğerinin eksilisine eşittir arkadaşlar. A eksi B eşittir. O zaman diyorum ki madem bu böyleyse iki farklı ihtimalim var. Ya A B'ye eşit. Duruma göre deneyeceğim. Ya da A eksi B'ye eşit. Hangisi sağlarsa. Şimdi A B'ye eşit olursa arkadaşlar getireceğiz. Bu birinci kullanmadığımız denklemde yerine yazacağız. A B'ye eşit olursa biz A gördüğümüz yerde mesela B yazabiliriz. Dolayısıyla burası ne olacak? sıfır değil mi? sıfır eksi A gördüğümüz yere B yazarsak burası mutlak içerisinde B ile B'nin toplamı iki B eşit bir bir olur. Yani eksi iki B'nin mutlağı eşittir bir. Şimdi mutlak değer dedik ki ne olursa olsun pozitif dışarıya çıkacak değil mi? E önüne eksi atarsak negatif olur. Bu adam eksi bire hiçbir zaman eşit olamaz. Bu gitti. Şimdi geldim A eksi B'ye eşitse eğer. A eksi B. Bu sefer A gördüğüm yere eksi B yazacağım. Silelim arkadaşlar. A gördüğümüz yere şuraya eksi B, şuraya eksi B bir yazalım. Burası eksi ile artı B birbirini götürdü. Eksi bir ile eksi B içerisi eksi iki B'nin mutlağı oldu. Eşittir bir kaldı. Şimdi bu adam ne? Ya artı bire ya eksi bire eşittir değil mi? Hatta bu eksiyi de yutabiliriz aslında da. Şu şekilde ifade ettik. O zaman dedik ki eksi iki B ya bire eşit, eksi iki B ya da eksi bire eşit. Şimdi burada her tarafı eksi bire eksi ikiye bölersek o zaman B eşittir eksi bir bölü iki olur. Birincisinde bu. Burada her taraftan eksileri sadeleştirip ikiye bölersek B eşittir ne olur arkadaşlar? bir bölü iki olur. Bak, bu iki durum var. Şimdi daha sonra A'yı buluyorduk. E bizim burada kabulümüz neydi başta kabulümüz? A, B'nin eksilisine eşit. Dolayısıyla burada B eksi bir bölü iki ise eksilisi nedir? Artı bir bölü iki. A bir bölü iki. B bir bölü iki ise o zaman A eksi bir bölü ikidir. Gel bunları ne yapıyor? Çarp. Şimdi burada da çarpsanız bak eksi ile artının çarpımı eksi bir bölü iki ile bir bölü ikinin çarpımı bir bölü dört. Burada da çarpsanız aynı ifade. O zaman demek ki bunların çarpımı eksi bir bölü dört olacak. Aynen.
Şimdi arkadaşlar on dördüncü soru bir oran orantı sorusu. Şimdi burada ne diyor bu adam? X çarpı Y orantılıdır. Y çarpı Z orantılıdır. X çarpı Z. Onlar da üç, beş, altı ile orantılıdır. Şimdi burada ne yapabiliriz şu ifadede? Biz mesela şöyle yazsak. X çarpı Y bu adam üç ile orantılı eşittir. Y çarpı Z bu adam beş ile orantılı eşittir. X çarpı Z bu adam da altı ile orantılı. Bu şekilde ifade edelim. Hepsini K'ya eşitleyebiliriz. Veya daha biraz daha pratik olması için şöyle de düşünebiliriz. Şimdi X, Y var. Burada kim eksik? Z. Bunu Z ile genişletin. Burada X eksik, X ile genişletin. Burada Y eksik, Y ile genişletin. Daha sonra bunlar X, Y, Z, X, Y, Z, X, Y, Z olduğu için sadeleştirin. Sadece alt taraftakiler kalacak. Yani üç Z eşit olacak beş X'e, o da eşit olacak altı Y'ye. Böyleli bir denklem elde etmiş olacağız arkadaşlar. Şimdi üç, beş, altının ortak katı ne? Bu adamlar hangi sayıda birleşiyor? otuzda. otuz olması için bu adamın ne olması lazım arkadaşlar? on K. otuz olması için X'in ne olması lazım? altı K. otuz olması için altının ne olması lazım? beş K. Ve yukarıdaki verilen denklemde şu denklemde götürüp yerine yazıyorum. Bak X bölü Z. X'e ne dedik? on K. Bir oran olduğu için direkt on yazalım artık. Boş verin. Z pardon X. X neydi? X dediğimiz altı K'ydı. Yani X'e altı dedik biz. Şimdi sileyim. X'e arkadaşlar altı dedik. Z'ye on K yani on dedik. Bunu da ters çevir çarp. Z bölü Y'ydi. Ters çevirdik. Y bölü Z. Yani Y dediğimiz beş, Z dediğimiz on. Şunları da bir güzel sadeleştir. İşarete geç. Şimdi sadeleştirdik. beşe böldük. iki, bir. Tekrar ikiye böldük. bir, altı ikiye böldük. üç. Yukarıda ne kaldı? üç. Aşağıda ne kaldı? on. O zaman üç bölü ona eşit oldu. on dördüncü soruya gelelim arkadaşlar. on dördüncü soru. on dördüncü soruda ne diyor? dört basamaklı sayısı dört ile tam bölünüyor. Şimdi dörde bölünebilme şartımız neydi? Son iki basamak. Bu adamın dörde bölünebilmesi için ne olması lazım? Bak iki var ya. O zaman ya on ikidir, ya otuz ikidir, ya elli ikidir, yetmiş iki veya doksan ikidir. Bu şekilde ifade ederiz. O zaman kaç ihtimalimiz var arkadaşlar? beş. Bunları bir yazalım. X, üç, on iki. Birincisi bu. X, üç, otuz iki. Sonra X, üç, elli iki.
X üç yetmiş iki. Son olarak da x üç doksan iki. A şey x eksi y'nin farkı en çok kaçtır diyor. Bu bir. İkincisi diyor ki dokuz ile bölümünden kalan birdir. Şimdi dokuza bölümünden kalan nasıl bakıyorduk? Rakam toplamı. O zaman rakamların toplamı demek ki dokuzun katı ve artı bir olacak. Kalan bir olduğu için. Şimdi geliyorum birincisine bakıyorum. üç, bir daha dört, iki daha altı. altıya ben üç eklersem tam bölünür. Kalan bir olması için dört eklemem lazım. O zaman dört. X burada dört iken y ne arkadaşlar? bir. O zaman dört eksi birden buradaki fark üç. Şimdi geliyorum buraya. üç, üç daha altı, iki daha beş. Şimdi beşe dört eklersem tam bölünür. beş eklersem o zaman kalan bir olur değil mi? Şu şekilde. Yok pardon. Şimdi üç ile üçün toplamı altı, iki daha sekiz. Şu anda on olması için iki eklemem lazım. O zaman x iki iken y üç. Buradaki fark eksi bir oldu. Şimdi geliyorum buraya. beş, üç daha sekiz, iki daha on. Şu anda zaten tam bölünüyor. O zaman kalan bir hatta kalan bir. O zaman ya sıfır olacak ya dokuz. Başa geldiği için sıfır olamaz. O zaman dokuz oldu. dokuz iken de y değeri ne burada? beş. dokuz eksi beşten de ne geldi? dört. Arkadaşlar bak burası maksimum dokuz bile gelse dokuz eksi yediden iki. dokuz bile gelse dokuz eksi dokuzdan sıfır. O zaman bunlar zaten denememe gerek yok. En büyük fark hangisi oldu? dört oldu. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik reel sayılar diyor. Olduğuna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bu toplam sıfıra eşitmiş. Bak bu toplam arkadaşlar sıfır. Şimdi ilk önce burada bir payda eşitlesek. Neyi? Bunu x ile bunu da y ile genişlesek. Şimdi payda eşitleyince zaten hepsinin paydası aynı. X, y oldu arkadaşlar. Bütün komplesi x, y olacak. X, y, x, y, x, y. X ile x'i çarptık. Buraya x kare. Y ile y'yi çarptık. Bura y kare. Eksi z kare. Şimdi eksi z kare de şöyle yazalım. Biz şu z'yi karşı tarafa atarsak. O zaman x artı y eşittir eksi z olur mu? Daha sonra gelsek her iki tarafın karesini alsak. Şurada karesini aldık. O zaman z kare eşittir x artı y'nin karesi. O zaman eksi z kare yerine de x artı y'nin karesi yazdık. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi bundan sonra da yapacağımız tek şey arkadaşlar bu ifadeyi açmak. Şimdi x kare artı y kare var burada. Şuna bir karışmayalım. X kare artı y kare. Parantez karesi neydi? Tam kare. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin iki katı. İkincinin karesi. Birincinin karesi. X'in karesi ne? X kare. Önünde eksi var. Şunu da unutmayalım. X kare. Birinci ile ikinci x ile y'nin çarpımı x y iki katı iki x y. O zaman önünde eksi var. Eksi iki x y. İkincinin karesi y'nin karesi y kare. Önünde eksi var. Eksi y kare oldu.
Bölü arkadaşlar x çarpı y. Şimdi bu ifadeyi toparlayalım. Şu artı x kare, eksi x kare, artı y kare, eksi y kare yalan oldu mu? Oldu. Bunlar gitti. iki x y bölü x y. X y'ler de sadeleşti. Bize ne kaldı? Eksi iki kaldı arkadaşlar. Bu şekilde ifade. on yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Şimdi burada da diyor ki yirmi, altmış, seksen sayılarının pozitif bölenleri kümeleri sırasıyla A, B, C. He. Şimdi yirminin bölenleri kimlerdir arkadaşlar? bir, iki, dört, beş, sonra on ve yirmidir. Sonra altmışın bölenleri onlar fazladır. Hmm. Şimdi peki şöyle düşünsek. yirminin bölenleri ile altmışın bölenleri aynı mı? Bak katı. yirminin bölenleri ile seksenin bölenleri aynı mı? Aynı. İkisi de katı değil mi? O zaman bu her ikisinin katıysa o zaman altmış da yirmiyi barındırıyor. seksen de yirmiyi barındırıyor. yirmi hangi kümeydi? A. A kümesi hem B'nin hem de C'nin içinde olacak. İçinde olacak. A kümesi hem B'nin hem C'nin hem B'nin hem C'nin. Şu bir dursun. Şunlar da git git. Bak ne? Şurada A kümesi hem B'de olacak hem C'de olacak. Diğerleri zaten fazlalık elemanları da bu köşelere, kenarlara yazacağız. Bu şekilde ifade ettik. Şimdi geldik.